Evet arkadaşlar, ben Muhammed. Sizlere bugün gizli bölme ve gizli eşya göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen geçelim o zaman. Ses kısayım arkadaşlar. Hemen. Öncelikle bir tane ev seçmemiz lazım arkadaşlar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Evet. Hemen bu evi seçeceğiz arkadaşlar. Bunlar hep beni takip ediyor. Bir tanesi girdi ama. Allah benim belamı. Arkadaşlar bir durun. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, burada bir şey gözüküyor. Basacaksınız arkadaşlar buraya. Evet. İlk önce evin kasasını burada öğreniyorsunuz. Görüyorsunuz gizli bölme ve hemen burada Wolverine'in pençesine benzeyen bir pençe görüyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.